Siyah kordonu taktım ve bu şekilde gördüğünüz gibi aşırı yakışıklı oldu. Öyle aşırı bir donma kasma vesaire yok. Renkleri falan da oldukça güzel. Bu aksiyon tuşuna bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi sporlar geliyor. Bu kadranların renklerini de bu şekilde dokunarak değiştirebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarıya doğru çektiğimizde de burada gördüğünüz gibi bildirim paneli var. Saati dışarıdan gören herhangi bir kişinin replika bir saat olduğunu anlayacağını düşünmüyorum. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber zaten başlıktan gördüğünüz gibi Hiking'in bizlere göndermiş olduğu WH-9 isimli bu akıllı saatin kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Nasıl bir saat olduğunu ben de çok merak ediyorum. O yüzden gelin isterseniz hiç lafı uzatmadan direkt kutu açılışına. Saatimizin kutusuna baktığımızda gayet sade bir tasarım var. Burada gördüğünüz gibi Apple Watch Ultra'nın tamamen aynı tasarımı. Arkasına baktığımızda da içindekileri yazmışlar. Pil ömrünün de kullanıma göre değişebildiğini belirtmişler. Kutu açma olayı çok zevkli ya. Keşke sadece kutu açmayla alakalı bir meslek falan olsaydı. Saatin kutusu da bu arada gayet kaliteli hissettiriyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir açıyorum. Evet. Burada 1-2 adet Apple Watch Ultra kordonu çıkıyor içinden. Yanlış hatırlamıyorsam bu kordonlar zaten 200-200 400 TL. Hani şuranın tamamını 1000 TL almak bence gayet makul gibi gözüküyor. Daha önceden Ultra kullanmıştım. Şimdi bakacağım kasasına. Arkasında gördüğünüz gibi Hiking WH-9 modeli olduğunu belirtmişler. Evet. Şu jelatine zarar vermeden bu şekilde açıyorum. Üstünde ekstra bir adet daha jelatin bulunuyor. Ve ekranın da çerçevelerini buradan görüyorsunuz. Öyle kalın bir çerçevesi de yok. Birebir yapmışlar ekran boyutunda. Kasa kalitesinde şuna çok şaşırdım arkadaşlar. Hani gerçek Ultra'da da kenarlarda bu şekilde parlak bir elmas kesim var. Ve aynısı bunda da bulunuyor. Sizin de gördüğünüz gibi kenarlar böyle bir parlıyor. Bu gerçekten çok güzel bir detay. Ve arkadaşlar kasamız tamamen alüminyumdan oluşuyor. Arkadaşlar saatin arkasında da bu şekilde bir jelatin varmış. Hani bu jelatin orijinallerinde bile yok. Sanırım saatin hiç şarjı yok. Çünkü düğmelere hiç tepki vermiyor. O yüzden birazcık bir şarj edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saati telefonuma bağladım ve şu anda da gözüküyor. Instagram'dan bir bildirim geldi. Şöyle bir ekranı netleyeyim, tam görün. Uygulamalardan bildirim geldiğinde bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi siyah kordonu taktım ve bu şekilde gördüğünüz gibi aşırı yakışıklı oldu. Saatin arayüzüne ve özelliklerine geçmeden önce gelin bir kutu içeriğine bakalım. Buradaki kısmı şu şekilde çıkardıktan sonra burada arkadaşlar kullanma kılavuzunu ve garanti belgesini görüyoruz. Burada da belirtmişler zaten QR kodunu direkt okutarak Android ve iOS'larda çalışıyor. Ve hemen hemen tüm özelliklerini de buraya belirtmişler. Maalesef ben telefonla çekim yaptığım için saatin tüm özelliklerini size gösteremeyeceğim. Birazdan bu turuncu kordonu takarız. Bahsettiğim gibi saatin kasası arkadaşlar oldukça kaliteli. Bu üstteki tuşa bastığımızda ana menüyü görüyoruz. Buranın akıcılığı bence gayet yeterli. Sizin de gördüğünüz gibi öyle aşırı bir donma kasma vesaire yok. Renkleri falan da oldukça güzel. Bu yuvarlak tuşla geri gelinebiliyor. Hatta yuvarlak tuşla arkadaşlar tıpkı Apple Watch'lardaki gibi menülerde vesaire gezebiliyorsunuz.
Hatta burada rahatsız etmeyin modu bile var. Burada gördüğünüz gibi App QR kod, yani uygulamanın QR kodu bulunuyor. Hem Android'de hem de iOS'ta var uygulama. Uygulama da gayet yeterli. Şuraya bir yere koyarım arkadaşlar. Oradan uygulamanın özelliklerine bakabilirsiniz. Uygulamada birçok şey gözüküyor. İşte adım sayma, günlük aktiviteniz, yaptığınız egzersizler vesaire. Egzersiz demişken buradaki aksiyon tuşumuz da çalışıyor. Bu aksiyon tuşuna bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi sporlar geliyor. Ve siz buradaki spor dallarından istediğinizi seçerek ona göre çalışabiliyorsunuz. Tıpkı Apple Watch'lardaki gibi sol tarafa çekince de çıkabiliyorsunuz. Saat kadranlarına gelirsek yine ben şuraya bir yere koyarım, uygulamadan görürsünüz. Birçok saat kadranı bulunuyor. Buradaki scroll tuşuyla da arkadaşlar burada gezebiliyorum, dokunmatik geçmek yerine. Bu kadranların renklerini de bu şekilde dokunarak değiştirebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi kombininize göre renkleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine birçok kadranın rengini değiştirmek mümkün. İsterseniz uygulama üzerinden galerinizden istediğiniz bir fotoğrafı seçerek onu da özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben yine şuraya bir yere koyarım. Uygulaması üzerinden nasıl kendi fotoğrafınızı buraya tema olarak ekleyebileceğinizi de gösteririm. Yukarıdan aşağıya doğru indirdiğimizde tıpkı Apple Watch'lardaki gibi burada bir denetim merkezi görüyoruz ve birçok şeyi buradan yönetebiliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru çektiğimizde de burada gördüğünüz gibi bildirim paneli var. Buradaki bildirimleri de okuyabilirsiniz. Saat bence kesinlikle tamamen bir fiyat performans akıllı saati. Hani ben özellikle arkadaşlar kasa kalitesini çok beğendim. Gerçekten fiyatına göre çok üstünde bir kasa kalitesi var. Şimdi gelin şu turuncu kordonu da bir takalım. Açık kalan uygulamaları da bu alttaki tuşa basarak kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani şu şekilde göstereyim. Dokunmatik kalitesi de oldukça güzel. Saatten sadece OLED ekran olmasını beklerdim. Hani şu saat arkadaşlar OLED ekranda olsaydı bence çok daha güzel gözükürdü. Temalar, menüler, geçişler. LCD bir ekranı var. Bu ekran da kötü değil. Hani tamamen fiyat performans bir akıllı saati. Ama OLED ekran görseydim daha mutlu olurdum. Evet, turuncu kordon da bilekte bu şekilde duruyor. Saati dışarıdan gören herhangi bir kişinin replika bir saat olduğunu anlayacağını düşünmüyorum. Burada gördüğünüz gibi Apple Watch'lardaki gibi scroll tuşu da menüde çalışıyor. Buradan aramalarınızı da gerçekleştirebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanlış çıkan o zil bildirimini de açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.